Tekno Evi'ne hoş geldiniz. Değerli abonelerimiz. Yeni bir cihazla sizi tanıştıracağız. Kendimize bir cihaz aldık, ödüllendirdik. HLIION marka HS610 model bir grafik çizim tableti aldık. Hep beraber paketimizi açalım. Güzel bir şey çıkacağını tahmin ediyoruz. Tabi bu profesyonel değil. Ama ilk başlayanlar için yeterlidir diye düşünüyorum. Açıyoruz. Koruyucu kutunun içinde. Cihazımız bu. Koruyucu kılıfımızın üzerine, kutusunun üzerinde. Hemen cihazımızın kutusunu da açtık. Bakıyoruz. Etiketlenmiş, etiketlenmiş, açılmamış. Evet. HLIION marka HS610 grafik çizim çizerler için. Tamam, bunu hemen açar açmaz açıyoruz. Evet, açtık ve ambalajlanmış. Şöyle gösterelim. Bir yandan da kamerayı tutuyorum. Ambalajlanmış. 12 inç bu arada özelliklerinden bahsedelim. 12 inç. Bakalım. Şöyle açmaya çalışalım. Bir dakika. Photoshop'u da hazır tutuyoruz tabi. Evet, açtım. 12 inç tablet. Evet, görüyorsunuz. Şurası çalışma alanı. Çalışma alanı tiklerini görüyorsunuz. Burada kısa yol oluşturmalar. Çok ince. Zaten 400 gram ağırlığında falan böyle sırt çantasında da taşınabilir. Tabi bu Bluetooth değil, bu USB bağlantılı. USB giriş. Koyalım bakalım neler var içerisinde. İçerisinde USB farklı giriş ağızlıkları verilmiş. İki tane. Faturamız. Kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu çıktı içerisinden. Bakalım burada ne var? Burada USB girişi. Ama orijinal bir şeye benziyor. Kabloyu da çıt çıtlı. Evet, çizim kalemi. Evet, çizim kalemi. Kalemin de üzerinde Onaylama, Enter tuşları, kısa yol. Birazdan göstereceğim, bağlayacağız. Photoshop'ta direkt açılabilir olarak üretiyor. Bu kalem haznesi koyma. Tabii bu kalem haznesinin içinde 8 tane de uç verdiler. 8 tane de uç var içerisinde, kalemin ucu. Tepkime süresi bakalım, deneyeceğiz hep beraber. Şöyle bir koyalım. Kutularımızı bir kenara koyalım bakalım hemen sıcağı sıcağına. Evet. Hemen bakıyoruz. Girişimiz burası DC. <clears throat> USB giriş yerimiz. Takmaya çalışıyorum bir yandan da. Taktım. Şimdi direkt bilgisayara bağlıyoruz. Hiç kurulum CD'si. Bunlarda çizim tabletlerinin kurulum CD'si olmuyor. Gerek kalmıyor. Direkt tanıyor zaten. Ben bilgisayarıma taktım. Gördüğünüz gibi ışığı yandı. Hemen gerilim ışığı. <clears throat> Bir akım geldiği belli. Alıyoruz. Şimdi Photoshop açtık. Photoshop'ta bazı çizim programlarına da direkt açılabiliyor. Büyüttüm ekranı, bakacağız. Şimdi kalemimizi alalım. Kalemimizi alalım. Şimdi az önce size bahsettiğim gibi çizim alanımız bu. Burası gösteriyorum. Burası 12 inçtir. Çalışma alanımız buralar, cetvelimiz. Taksimat aralıklı görüyorsunuz. Şimdi bir tane çizim gerçekleştirmeye çalışalım. Tabi ekrana bakıp da bu çizim oluyor. Ama çalışma alanınızı geçmemeye çalışın. Şöyle bir deneyelim. Buradan ne yapıyoruz tabi? Fırçayı seçeceğiz. Fırçayı seçmedik. Çizerler için, karikatür çalışmaları için, yeni başlayanlar için yani HLIION marka HS610 aldım. Onu test ediyorum. Onu gösteriyorum size. Yani çok profesyonel değil. Yarı profesyonel çizim tableti. Sonrasında tabi sizin tercihiniz daha yüksek modeller olabilir. Yani 5000 liralık, 6000 liralık çok güzel bir modeller var.
Siyah ekran bazen şimdi bazen yanılabilirsiniz. Yani hani acaba aldık da tabletin üzerinde mi çizim yapacağız? Renklendirme panelimiz, layer'larımız tabletin üzerinde mi? Değil. Bu ve bunun gibi birçok şeyler var. Alırken dikkat edin. Tabii o bahsettiğiniz grafik tabletlerde var. Dediğim gibi 5500-6000 liradan başlıyor. Güzel tabletler. Ama yeni başlayanlar için bu ideal. Çizime başlayalım. Herhangi bir şey çizelim. Photoshop'u kullanacağım ben. Fırçayı açtım. Deniyoruz. Bakın. Şu an tabletin üzerinde ben oynama yapıyorum. Aynen Photoshop kullanıcıları bütün talimatlar, verdikleri komutların hepsi burada da geçerli. Kısa yol tuşları var. Tabi layer layer çalışacağız. Şimdi yeni bir tane sayfa açalım. Fırçamızın boyutunu büyütelim biraz daha sizin daha net görmeniz için. Evet. Şöyle. Şimdi kaleme geçiyorum. Tepkime süresi oldukça iyi. Sadece biraz zaman alacak alışmanız. Çünkü hani takip edemiyorsunuz. Bu anlık yani ne yapabilirim falan. Gayet iyi. Kurulum CD'si olmaması çok iyi. Hemen tanınması çok iyi. Çeşitli çeşitli karikatürler, çizimler. Bunlarla gerçekleştirebilirsiniz. Layer panelimden rengimi seçiyorum. Seçtim. Tabi bu kalemin üzerinde böyle onay butonları var. Bunlarla da beraber şey yapabiliyoruz. Bakın dikkat edin, mouse kullanmıyorum. Bakın silgiye tıkladım. Şu an üzerinde <clears throat> alt beyaz olmadığı için, alt o rengi seçtiğim için toz pembe. Görüyorsunuz. Kalemlerle hareket ediyorum. Şu an mouse'da değil.
Bakın, mouse'un sağ tıkla görevi kalemle de yapabiliyorum. Bakın. Çok güzel. Dediğim gibi yeni başlayanlar biraz sendeleyebilir. Çünkü aynı anda hareket ekranın üzerinde olmadığı için farklı alanda çizim yapıyorsunuz. Ekranı takip ediyorsunuz. Yani iki iş yapmış oluyorsunuz aynı anda. Ona dikkat edecek artık. Bir de dediğim gibi yarı profesyonel makine, yeni başlayanlar kesinlikle tam profesyonel alması taraftarı değilim. Bunların tabii 300 liralı olanlar da var. Tamamen alıştırma. Alıştırma yaptıktan sonra profesyoneli hak ettiğiniz, düşündüğünüz takdirde hiç kaçırmayın. Bakın. Tepkime süresi çok iyi. Anında algılıyor yaptığınız çizimleri. Çok güzel ürünler çıkartabilirsiniz. Güzel, güzel bir ürün çıkartmışlar. Evet, teknoevi izleyenlere yeni ürünlerde buluşmak ümidiyle.